Yılın son yayından herkese merhaba. Bugün psikiyatri uzmanımız Doktor İbrahim Karakaya merak edilen soruları sizler için cevaplayacak. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. <clears throat> Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de çok şükür. <laughs> İdare ediyoruz. Ee, hocam psikiyatri ile ilgili konuşulacak çok konu, sorulacak çok soru var. Ee, bugün daha çok depresyonla ilgili sorulara yönelelim dedik. Yeni yıl öncesi birazcık depresyondan bahsedelim mi?
Çok iyi olur. Hem yeni yıla bir hazırlık yapmış oluruz. Buyurunuz.
Ee, hocam şöyle başlayalım. Depresyon nedir, ne değildir?
Yani depresyon e, bir ruhsal hastalıktır, beyin hastalığıdır. Onu e, iyi anlatmak için e, ne olmadığını da anlatmak lazım. Çünkü insanlar genellikle depresyonu son dönemlerde normal edebi bir cümle cümlede normal kelime olarak da kullanıyorlar. Dolayısıyla olay biraz hastalıktan çıktı. Böyle algılanması da çok tehlikeli oluyor aslında. Çünkü işte patronum kızdı, çok depresyona girdim.
Depresyon.
Sabah kalktım, çok depresiftim diyorlar. Öyle olunca da kelimenin anlamı zayıflıyor ve insanlar da evet, gerçek depresyon hastalarına ya biraz gayret etsen iyi olur, bir kahve içsen geçer ve bir biraz dolaşsan geçer diyorlar. Onun için gerçekten depresyonu iyi anlamak lazım. Bizim bahsettiğimiz depresyon majör depresyon dediğimiz e, bir beyin hastalığı. E, beynin e, yavaş çalışmaya başlaması, çökkün bir duruma gelmesi ve bunun sürekli hale gelmesinden sonra tekrar düzelememesi. Böyle şöyle bir örnek verebilirim. E, herhangi bir nedenle yatalak olarak kalmış, yoğun bakımda kalmış hastalar olur. Belki beş altı ay kalırlar. Aslında kaslarıyla ilgili bir sorun yoktur ama kasları o kadar çok çalışmamıştır ki ayağa kalktıklarında kasları da çalışmaz ya da incelmiş hale gelir. Onun tekrar bir terapiyle düzelmesi gerekir. Beyin de böyle herhangi bir sebeple bir travma geçirmiş olabilir, bir kaza geçirmiş olabilir, eş sorunları olabilir, aile sorunları olabilir, ekonomik sorunları olabilir. Bir şekilde çökkünlük başlamışsa ve bu uzun süre devam etmişse, biyolojik olarak da buna yatkın bir hali varsa beyindeki kimyasallar buna adapte olur. Sonradan normal haline dönemez olur. Ve biz buna depresyon diyoruz. E, dolayısıyla depresyonun ne olduğunu, ne olmadığını netleştirirsek hastaların kendilerini anlamaları ve yardıma gelmeleri daha e, kolay olur. E, son özet olarak depresyonu bir beyin hastalığı olarak kabullenmek ve ona göre davranmak gerekir.
Yine buna bağlantılı bir soru hocam. Depresyonun kriterleri var mıdır? Ee, bir hastaya depresyon tanısını nasıl koyarız?
Depresyon, e, psikiyatrideki bütün hastalıklar biraz da soyut bir alan olduğu için e, kriterleri vardır. Özellikle de şey e, e, uluslararası kriterleri vardır özellikle de. Bu uluslararası kriterler e, Türkiye'de de Türkçeleştirilmiş, kullanılmış durumdalar. Şöyle genel itibariyle söyleyecek olursak güçsüzlük, halsizlik, yorgunluk, isteksizlik, hayattan keyif almama, hatta biyolojik semptomlar haline de gelebilir. E, mesela çok fazla yemek yeme ya da hiç yemek yememe, iştahsızlık, kilo verme veya çok fazla uyuma ya da hiç uyumama, e, uyumakta zorlanma, gece uykuların bölünmesi, sabahın çok erken saatinde istemediği halde uyum, uyanma gibi Kriterleri var. E, bu kriterlerden belli oranlarda olanlara depresyon diyoruz. Tabii bütün kriterlerin aynı anda aynı hastada olması illa gerekmiyor. Bunlardan belli sayıda varsa eğer, e, depresyon deniyor. Onun için, e, tabii ki objektif kriterleri var. Dünya standartlarında objektif kriterleri var.
Ee, hocam tüm depresyonlar aynı mıdır? Yoksa e, hafif depresyon, ağır depresyon diye ayırt edebilir miyiz?
Evet. Yani her hastalıkta olduğu gibi depresyon da, e, hafif, orta ve ağır depresyon olarak, e, sınıflandırılıyor. E, az önce bahsettiğim kriterler, e, bazı ölçeklendirilmiş, işte Hamilton depresyon ölçeği, Beck depresyon ölçeği gibi bazı objektif testlerimiz var. Bu testleri yaparak orta, ağır veya hafif olduğunu anlayabiliyoruz. Bunu da, e, anlamak gerekiyor genellikle. Özellikle hafif depresyonda en büyük sıkıntımız olabiliyor. Çünkü hafif depresyonda az önce saydığım bulgulardan birkaç tanesi olabiliyor. Ve insanlar kendisine çok depresyonu yakıştırmamış olabiliyor. Ya da etrafındaki insanlar ona depresyonda olduğunu, e, olmadığını söylemiş oluyor. Ve uzun yıllar, e, tedavi almaktan geri kalıyor. Yani, e, bu nedenle de hafif depresyonda olanlar bence biraz şanssız kalıyor. Bazen on yıl bu hafif depresyon bulgularıyla yaşıyor hastalar. Bizle karşılaştıkları zaman, e, genellikle ilaç başladığımızda hemen, e, bir de hafif olduğu için hızlı tedavi oluyorlar. E, bir so-, bir hafta sonraki kontrolde bile hocam ben on yıl niye beklemişim? Keşke daha önce sizi tanısaydım diyorlar.
Kabul etmemiş mi oluyorlar?
Biraz, e, tabii, e, bir etiketleme konuları da devreye giriyor. Biraz da hafif olduğu için, e, üç gün iyi oluyor, dört gün biraz daha kötü oluyor filan, tam, e, olmuyor. Dolayısıyla da, e, hafif depresyondakiler bence en şanssız olanlar. Çok uzun süre, e, tedaviden mahrum kalıyorlar. Orta depresyondakiler, e, ve ağır depresyondakiler biraz daha fazla tedaviye, e, geliyorlar. Ağır depresyondakiler de tabii tedavisi biraz daha zor oluyor. Bazen yatırmak gerekebiliyor. E, dolayısıyla da orta, hafif, ağır bunları sınıflandırmak lazım ama özellikle ortanın ve ağırın sınıflandırmasını biraz psikiyatristlere bırakmak lazım. Ama hafif depresyonu birazcık toplumumuzun bilmesi, bu konuda bilinçlenmesi lazım. E, çünkü gerçekten bu konu daha büyük, e, ızdırap veriyor bence insanlara.
Anladım. Hocam depresyonun tedavi yöntemleri nedir?
Şimdi psikiyatrik, e, hastalıkların tedavi yöntemleri, e, birçok tedavi yöntemi var. E, özellikle depresyon ilk bilinen psikiyatrik hastalıklardan. Yani Hipokrat'ın bile depresyonla ilgili, e, tanımlamaları var. O günden itibaren hep tedaviler var. Şimdi de tabii iki bin yirmi üç yılına gireceğiz yakında. E, bu dönemde, e, her şeyin olduğu gibi psikiyatride birçok ilaç çıktı. Yeni ilaçlar çıktı. Geçtiğimiz senelerde de ilaçlar çıktı. Dolayısıyla ilaç tedavisi bir kere var. E, ilaç tedavisiyle ilgili, e, son çıkan ilaçlar biraz daha az yan etkisi olan, daha uyumlu ilaçlar. Ee, bir de bildiğiniz gibi psikiyatrik hastalıklarda psikoterapi diye bir, e, durum var. Yani bir psikoloğa ya da psikiyatriste gidiyorsunuz, terapi alıyorsunuz. Bu da, e, tedavi olarak kullanılıyor. Tabii az önce bahsettiğim gibi ağır hastalarda, yani ağır depresyon hastalarında yatmak gerekebiliyor. Onlar da şok tedavisi dediğimiz, e, birçok insanın filmlerde falan gördüğü tedaviler olabiliyor.
Son dönem onun da biraz daha basitleştirilmiş halde, e, magnetik, yani M R makinesinin çalışmasına benzer T M S diye cihazlar var. Onlarla ilgili de tedaviler var. Yani, e, diğer hastalıklar gibi tıp oldukça gelişti. Depresyonda da çok, e, başarılı tedavi yöntemleri var.
Psikoterapi gerçekten faydalı mı hocam peki?
Psikoterapi gerçekten faydalı. E, yani halkımız, e, psikoterapiyi bazen işte gidiyorum, e, derdimi anlatıyorum, orada rahatlıyorum, işte paylaşıyorum gibi düşünüyorlar ama gerçekten bir psikoterapi, e, tabii bu şekilde yapılmıyor. E, insanların sıkıntılarının tek tek anlatıldığı, orada hangi duyguların ortaya çıktığını ve bu duyguların, e, ortaya çıktığında onların ne hissettiğini, nasıl davrandığını analiz eden ciddi bir çalışma. Terapist de ciddi bir emek ve efor sarf ediyor. E, dolayısıyla başarılı bir tedavi. Zaten son dönemde özellikle, e, bu psikoterapilerin, e, psikoterapilerle ilgili bilimsel çalışmalar da çok yapılmaya başlandı. Örneğin bu M R'ın daha ileri versiyonları var. Fonksiyonel M R'lar var. Fonksiyonel M R'larda insanların hem depresyona girdiğinde, ilk sorunuzda sormuştunuz hani depresyon nasıl bir hastalık? Ben de, e, zihinsel bir, e, biyolojik hastalık demiştim.
Evet.
O hem o hastalığı görebiliyorsunuz M R makinesinde. Beynin hangi lobunda çalışmanın azaldığını hem de arttığını orada işaretleyebiliyorsunuz. Hem de terapilerden çıktıktan sonra hastaların bu bölgelerde, e, nasıl değişiklikler olduğunu, nasıl daha aktif hale geldiğini görüyorsunuz. Yani günümüz teknolojisinde, e, psikoterapilerin bile beyindeki etkilerini gözlemlemek mümkün. Dolayısıyla gerçekten iyi yapıldığında, iyi bir terapistten alındığında, e, ilaçlar kadar etkili. E, özellikle hafif depresyonda ve orta depresyonda, e, etkisi daha fazla. Ağır depresyonlarda biraz ilaç, e, tedavisinin, e, daha ön planda olması gerekiyor.
Ne kadar güzel hocam. Ee, hocam bir de şimdi ilaçla tedavi kısmımız var.
Hı hı.
Ee, peki bu ilaçla tedavi kısmında ilaçların yan etkilerinden korkmalı mıyız? Yani e, toplumumuzda böyle bir korku da var açıkçası. Yan etkileri, işte karaciğerinize zarar verir mi? Organlarınıza zarar verir mi? Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani gerçekten, e, böyle bir korku var. İnsan, e, bir başka organı, her organ önemli. Yani kalbimiz de önemli, işte zihnimiz de önemli. Ama beyinle ilgili, zihinle ilgili ilaçları kullanmakta daha çok tedirginiz nedense. Halbuki kalp de çok önemli. Birden durduğunda ölmüş oluyoruz.
Evet.
E, ama beyne atfettiğimiz böyle bir önem var. Yani orayı çok karıştırmak istemiyoruz başka kimyasallarla. Dolayısıyla bu psikiyatrik ilaçlardan bir korku var. En, e, eğitimli insanlarda bile bu korkuyu ben de görebiliyorum. Ee, ama genel itibariyle yapılan tüm çalışmalarda depresyonun beyne verdiği hasara ilaçla karşılaştırdığında her zaman depresyonun beyne verdiği hasar daha fazla.
Yani ilacı kullanan insanların, e, zihinleri daha berrak oluyor aslında. E, yan etkileri olabiliyor. Yan etkiler ilk dönemlerde oluyor özellikle. İşte ilacı aldım, çok uyku yaptı, çok kötü geldi, bıraktım diyorlar hastalar. Ben de diyorum ki o zaman hemen hemen bir psikiyatristinize başvursaydınız. Hocam bunu yaptı. Çünkü o bir yan etki. O bizim de istediğimiz bir şey değil. Ve hastada böyle bir şey varsa zaten onu biz kontrol ediyoruz. Bizim görevimiz bu. Bunun için buradayız. Onun dozunu azaltarak, artırarak, daha yavaş vererek bunu sağlıyoruz. Yani ilk başta yaptığı yan etkiler çok fazla büyütülebiliyor, e, psikiyatrik ilaçlarla ilgili. Ama karaciğer, böbrek ya da başka organlara verdiği hasarlar açısından aslında psikiyatrik ilaçlar çok güvenilir ilaçlar. Yani, e, çok uzun süre kullanılmaya göre adapte olmuş ilaçlar. Ben hastalarıma öyle anlatıyorum. Yani bir antibiyotik almaktan korkmuyoruz. Hatta antibiyotik vermesi için doktorla bazen tartışıyoruz.
Doktor. Aynen.
Ama bir antibiyotiği siz bir yıl boyunca kullanırsanız böbreğiniz, her yeriniz iflas eder. Yani gerçekten çok, e, güçlü ve, e, ağır ilaçlar. Çocuklarımıza falan bile zorla verdiriyoruz yani bir yaşında, iki yaşındaki çocuklara.
Evet.
Yani bir antibiyotiği şöyle bir düşünün. Gerçekten bir yıl boyunca her gün aldığınızı düşünün. Yani böbrekler iflas eder. Ama psikiyatri ilaçları öyle değil. Psikiyatri ilaçları genellikle on, yirmi yıl, otuz yıl, kırk yıl, e, kullanılmaya göre adapte olmuş ilaçlar. Yani bu şekilde kullanılan, ihtiyacı olan hastalardan bahsediyorum tabii. Bu şekilde kullanan insanlar var ve bunların böbreklerine, karaciğerlerine zarar vermemesi için, e, bütün klinik çalışmalar yapılmış. E, bir de, e, tabii son dönem ilaçları, antibiyotikler falan çok daha erken bulunan ilaçlar. E, depresyon ilaçları bin dokuz yüz ellilerden başlamış. İşte yetmiş seksen daha çok yakın, e, dönemlerde, e, sayıları artan ilaçlar. Ama artık seksenler bile dediğimizde şu anda iki bin yirmi üç yılına giriyoruz. kırk üç sene oluyor.
Ya.
Yani o ilaçlara hala çok yeni ilaçlar gibi bakmamıza gerek yok. E, psikiyatri ilaçları ile ilgili çok gerçekten böyle bir şey var ya, hocam bağımlı olur muyum?
Evet. Bağımlılık yapar mı?
Bağımlılık yapar mı gibi bir durum var. Bu neden bilemiyorum ama, e, muhtemelen şununla ilgili, psikiyatride bağımlılık yapan bazı ilaçlar var. Yani onlar yeşil reçete ilaçlar dediğimiz, e, aslında çok güzel etkili ilaçlar. Fakat uzun süre kullanılmaması gereken ilaçlar. E, yeşil reçete ilaçlar olduğu için bütün ilaçlarımız bağımlılık yapıyormuş gibi bir algı var.
Evet.
O maalesef çok, e, bazı insanların psikiyatri ilacı almasını engelleyen bir algı. Halbuki iki üç tane ilacımız var yeşil reçete ve bu konularda devletimiz çok hassas. Yani onları tamamen yeşil reçeteye bağlamış durumda ve, e, doktor da yazarken hemen Sağlık Bakanlığı'na haber gidiyor ve, e, onu, e, uyarı gittiği için narkotik ilaç, e, daha fazla yazamıyorsunuz zaten.
Nar.
E, onun için ondan da korkmaya gerek yok. Yani devletimiz bu konudaki bütün önlemleri almış durumda. Biz eğitimlerimizde de bunu, e, almış durumdayız. Bazen, e, bağımlı hastalara, e, tartışmayı da göze alarak bu ilaçları zaten istese de yazmıyoruz. Bağımlılık emareleri, e, gördüğümüz hastalar. Onun için sadece iki üç ilacımız bağımlılık yapıyor. Onlar da yeşil reçeteyle devletin kontrolü altında. Psikiyatristlerin eğitimleri bu konuda çok iyi. Diğer, e, hiçbir ilacımız bağımlılık yapmaz.
Yüzlerce ilaç var.
İstediği zaman kesilebilir.
E, dolayısıyla, e, bu konuda korkmaya gerek yok. E, bazen de ilaçlar uzun süre kullanmak gerekebiliyor. Yani, e, psikiyatrik hastalıkların bazı insanlarda kesildiğinde hastalık tekrar ediyor. Onun için de uzun süre kullanmak gerekiyor. Uzun süre kullanması o kişinin buna bağımlılık olduğunu an-, anlamına gelmez. Kişinin kendi talebiyle ilaçla iyi olduğu için uzun süre kullanmak gerekebiliyor ama doktorunuzu da kendi hastalığınızı ve kendi durumunuzu iyi izah ettiğinizde de doktorlar da ilaç kesmek konusunda gerçekten istekli. Yani hemen kesmek yeter ki hasta bir, biraz düzelsin, biraz, e, düzelme emaresi göstersin, hemen hemen kesiyoruz.
Kesiyoruz, azaltıyoruz.
Evet.
Evet. Hocam peki e, ne zaman psikoterapi, ne zaman ilaç tedavisi?
Şimdi, e, bu hep tartışıla gelen bir, e, durum. E, genellikle, e, ikisinin birden olmasını biz yeğliyoruz. Hani hem, e, ilaç kullanılmasını hem de, e, psikoterapi. Hastaları da bu konuda yönlendiriyoruz. Yani bana gelen hastaları genellikle psikoloğa da ben yönlendiriyorum. Çünkü, e, ilaçla bazı şeyleri düzeltebiliyorsunuz ve siz ilaçla düzelttiğiniz, e, ruhsal durumda o hasta kendisini yenilemeye başlıyor. Fakat bazı insanlarda ilaçla düzelttiğinizde kendini yenileme kapasitesi daha düşük oluyor. Bunu birinin yardımıyla yapmak daha uygun, e, bir duruma geliyor. Bu, e, iyi eğitimli birinin, e, ile beraber yapmak çok daha önemli. Yani bu sadece Kapadokya bölgesindeyiz. Burayı gezerken bile bir tur rehberiyle gezmeniz, yalnız gezmenize göre çok daha efektif bir durumda. Tabii terapide bu kadar da basit değil. E, az önce söyledim, M R'da bile gösterilen değişiklikler olabiliyor. Yani ikisinin beraber olmasını özellikle yeğliyoruz. Ee, ama hafif depresyonlarda biraz kişiye bırakıyoruz. Yani hafif depresyonsa, ilaç kullanmakla ilgili de kaygısı varsa onu bir, e, psikoloğa göndererek ya da bir terapiste göndererek ya da kendimiz terapi yapıyorsak kendimiz terapiye alarak, e, terapisini yapabiliyoruz. Hasta çünkü terapiyle, e, ilaç arasındaki fark, e, plasebo ile ilaç arasındaki fark hafif depresyonlarda daha az. Ama depresyon ilerledikçe konu biraz ilaçlık oluyor. E, dolayısıyla da ben ikisini de öneriyorum. Bazı insanların da ilaç kolayına geliyor genellikle. E, psikiyatriyi tercih ediyorlar, ilaç alıyorlar. Onları psikoterapiye göndermekte zorlanıyoruz. Bazen ekonomik şartlar nedeniyle, bazen hani git gel onlara zor geliyor. Biraz kolaycılığa kaçıyorlar. E, dolayısıyla da, e, hem psikiyatriye gelmelerini hem de terapi almalarını ben öneririm burada.
Teşekkür ederim hocam. Ee, hocam bir de son olarak yeni yılla ilgili ne söylemek istersiniz? Yeni yıla girerken yeni yılı nasıl değerlendirmeliyiz? Psikolojik anlamda nasıl hazırlanmamız gerekiyor?
Yani, e, her yılbaşı, e, bizim için yeni bir başlangıç, e, oluyor. E, yeni başlangıç etkisi her zaman da insanlarda bir mutluluk, heyecan, e, işte bir yenilenme duygusu olur. Bu sene başında okula başladığınızda da olur. Yeni defterler alırsınız, işte onlara böyle, e, yazılar yazarsınız. Bundan sonra çok güzel yazacağım dersiniz ama birkaç sayfasını çok güzel yazarsınız. Sonra aldığınız notlar yavaş yavaş, e, Bozulmaya başlar. Okullarda da böyledir. İşte hayata da aslında aynısını yapıyoruz. E, ilk başta, e, yeni yıla girdiğimiz için, e, bazı şeyleri biraz daha iyi olacağını düşünüyoruz. Daha sonra bu değişiyor. E, öncelikle bunu, e, daha başarılı bu sene nasıl yapabiliriz? Yani zamanı üçe ayırabiliriz. Bir tanesi geçmiş zaman. Geçmiş zamanla, e, hesaplaşmamız, e, gerekir. Eğer geçmiş zamanla iyi hesaplaşamadıysak gelecek dönemimizi tabii ki çok iyi planlayamayabiliyoruz. Onun için, e, yıl, yıl sonlarında genelde işte güle güle iki bin yirmi iki, hoş geldin iki bin yirmi üç diye bir heyecanla insanlar genellikle iki bin yirmi iki yani geçen yılı tukaka edip yeni yıla biraz daha heyecanla girmeye çalışıyorlar.
Evet.
Gerçi son bir iki yılda onu da görmüyorum. Yani şu anda böyle insanlarda yirmi üçe girecek heyecan da çok görmüyorum.
Heyecanla kaçtı.
Muhtemelen şartlarla ilgili bir önceki yıllarda çok daha heyecan oluyordu. Çok daha beklenti oluyordu.
Evet, maalesef.
Şimdi acaba bize ne kötülük getirecek diye biraz, e, hiç öyle <laughs> yeni yıla heyecanla giden yok.
Korkuyoruz artık değil mi hocam biraz da?
Ama yine de bu başlangıç etkisini iyi kullanmak lazım. E, ikincisi, e, yavaş hareket etmek gerekiyor. Yani, e, genelde sosyal medyada falan mikrofon uzatılan insanları falan izliyorum. Ne bekliyorsun? Para bekliyorum, mutluluk bekliyorum. Çok soyut bir, e, şey. Veya çok büyük hayaller kuruyoruz. Çok ileri ötelenmiş hayaller kuruyoruz. Onun için önce yavaşlayıp, sakinleyip hatta bir miktar imkanımız varsa not almak lazım. Yeni yılla ilgili yapacağımız, e, şeyleri. Bu notlarımız da çok basit notlar olması lazım. Yani biz, e, gerçekten geleceğe dönük, e, not almak, e, bir şeyi planlamak, hedeflemek, bunu başarmak konusunda da çok başarılı bir millet değiliz. Gerçekten planlı programlı, yazmayı seven bir millet değiliz. Bununla ilgili küçük notlar almak lazım. Küçük değişiklikler yapmak lazım. İnsan, e, kaç yaşındaysa, işte kırk yaşındaysanız, e, şu andaki kişiliğinizi, e, ve yaptığınız şeyleri kırk yıldır her yıl, e, bir ağacın kavuklarını örmesi gibi, e, öre öre çıkıyoruz. Bir şeyi değiştirmek gerçekten yaşınız kadar zorlaşıyor. Küçükken daha kolay, yaşlanınca daha zor. Onun için çok büyük beklentiler değil de küçük beklentiler yapmak lazım. Bunlar da az önce depresyon konuştuk. Hani depresyona da girmemek için insan biyo, psikososyal bir varlık.
Otuz dört F L Y dokuz yüz beş otuz dört F L Y sekiz beş.
Üç alana yaymak lazım. Yani biyolojik açıdan kendimizi daha güçlü nasıl yapabiliriz? İşte onun en basit örneği biliyorsunuz işte diyet yapmak ve spor yapmak.
elli A O beş yüz elli. elli A O beş yüz elli.
Yani spor alışkanlığımız diğer yurt dışı Avrupa ülkelerine göre filan çok ciddi anlamda geri durumdayız.
elli A B O sekiz yüz kırk yedi. elli A B O sekiz yüz kırk yedi.
Hepimizde aynı şey var. Sedanter bir yaşamdayız.
Plaka nolu araç sahipleri lütfen araçlarınızı bulunduğu yerden çekiniz.
Psikolojik açıdan psikolojimizi daha iyi, e, duruma götürecek adımlar atmak lazım. Bunlar için de örneğin çok basit örnek açısından söylüyorum. Herkesin planı farklıdır ama işte kitap okuyacaksanız her gün beş sayfa kitap okuyacağım gibi böyle net ama çok küçük bir hedef. Yani evet, çok küçük bir hedef.
Hedef.
Bundan sonra kitap okuyacağım. Çok işte aydınlanmış bir adam olacağım. Olmuyor yani. beş, e, sayfa okuyacağım gibi şöyle küçük küçük hedefler yapmak lazım.
Bir de sosyal tarafımızı güçlendirmek lazım. Bu korona da bizi etkiledi. Biraz içimize kapandık, o sosyal aktiviteler azaldı. İnsan gerçekten tek başına yaşayıp mutlu olacak bir varlık olarak yaratılmamış. Yani tek başınıza dağda hiçbir sorun olmadan çok mutlu olamazsınız. Onun için hani son günlerde de çok moda bir tabir var biliyorsunuz. İnsan beraber gezdiği beş kişinin ortalamasıdır diye bütün sosyal medyada da var. İşte o beş kişiyi seçmek lazım. E, kendiniz gerçekten iyi gördüğünüz o beş kişiyi seçip onlarla zaman geçirmek lazım. Ee, inşallah iki bin yirmi üç hepimize, e, güzellikler getirir. E, küçük hedefler koyup onları başarmayı, e, nasip olur inşallah.
İnşallah hocam. Hocam teşekkür ediyorum. Bir yayının daha sonuna geldik.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, bizi aydınlattınız hocam. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, bir sonraki yayında görüşene dek hoşça kalın, mutlu kalın. Herkese mutlu yıllar.
Mutlu yıllar.